Evet arkadaşlar, bugün size beş yıldızlı on on numara beş yıldızlı bir haberim var. Arkadaşlar, o uygulama hem internetliydi. Arkadaşlar Arkadaşlar yani o uygulama internetliydi, özür dilerim, onu söylemeyi unuttum. Ve beş, on numara beş yıldızlı haberim ise beş yıldızlı internet kutusu aldık arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, onu aldığımız için internet full çekti. Yoksa zorlanabilirdim. Arkadaşlar. Evet. O yüzden Brawl Stars'a Brawl Stars'a Brawl Stars internetsiz Joker hızıyla oynayabiliriz. Hı. Evet. Sanki sıkıntı olmadı ya. Evet. Sessizlik yaptım ben. Şaka şaka. Oynasak. Ne oynasak arkadaşlar? Bu ara benim WhatsApp'ım oldu arkadaşlar. What the what? No please new. Atma lan. Vay be vay be vay vay vay. Sen gitme top. Seni özleyeceğim top. Gitme top. Beni bırakıp gitme top. Şimdi senden intikamı. Oh my god. Not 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 new net net over the red red my red red.
He, bu ara bugün özel günün bayram. Adını unuttum yani. Çok adını unuttum. Niye unutuyorum ben de bilmiyorum. Bayram günü, bayram günü. Bayram gününde çok güzel videolar. Ho ho ho. Ho ho ho. Hi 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 hi. mister P, şimdi şimdi alacağım. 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 Oh my God. Ya oğlum, ölüm. Ölüm. Pem. Pem. Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne diyorsun? Ya sen zamanımızı mı zorlaştırıyorsun ya sen? mister P is so happy. mister P is so happy. mister P is so happy. Bye. Goodbye. Goodbye friend. Yani görüşürüz arkadaşım demek. Goodbye friend. Vur. Ya adına bak. Vurdu, gol oldu. <laughs> Vallahi arkadaşlar yalan söylesem. Yani. Edgar ya. Edgar'la oynayacağım. Edgar. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı yenildim ya. Şimdi seni Edgar Bonu yapacağım ya. Edgar Bonu yaptım seni. Hani Edgar vurdu demek. <laughs> Böyle bir şey uydurdum. Şimdi uydurdum aslında. Az önce uydurmamıştım.
Hadi saçma dedim de. Arkadaşlar şu karşı takım var ya. Kafayı yemiş şu karşı takım. Oğlum siz kendi kalenize gol atmışsınız şansınız. What the what? What the arkadaşlar gördüğünüz gibi topunu oraya ayarlamıştım. Pen'in tuvaletinin yanına gittim. Hiç kasmıyor. Oh yeah. Abi görüşürüz, bay bay. Ben Brawl Stars'tan çıkıyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz, bay bay.